Yine hem Ötüken'i konuşuyoruz. Çin kaynaklarında da geçtiğini belirtelim.
Tabii.
Ama Çin kaynaklarında dağ diyor galiba, değil mi?
Du Jinshan. Du Jin Shan diyor. Şan Dağı. Bunun sebebi, demesinin sebebi şöyle, bu bakın e, yani şey gibi göstereyim mi?
Ha ha.
Avucumun şey gibi, yani bu burası Öğür Hangay, Güney Hangay, burası Hangay Dağları, Arhangay da bunun kuzeyi.
Evet. Hı hı.
E, dağ dediği yer buraları. Yani onu örtüşüyor.
Hı hı.
Yanlış bir ifade. Du Jin Shan diyor.
Hı hı.
Ama bir kelime, o kelime şimdi abartı olmasın bu şey olarak. Du Jin e, merkezin yakınındaki gibi ifadeyle Türkçe tercüme edilebilir. Acaba diyorum, şimdi Du merkez başkent demek. Kelime anlamı olarak. Acaba merkezin yakınındaki başkent mi diye de bu bir yorum sadece aklıma geliyor. Yani ben akademik olarak doğru olmayan şeyleri e, çok dikkat ederim biliyorsunuz.
Enteresan.
E, bu burası burayı da söyleyelim.
Peki burası ne?
Burası Şivet olan Kutsal Kızıltepe anlamına da gelir. Ee, Göktürk ve Uygur dönemlerine ait olduğunu söylüyor. Burada yine Kazaklar ve Türk Akademisi, Kazaklar ve e, Moğollar e, yaptılar. Bu taş çok çok önemli. Bakın e, Pelin Hanım. altmış altı tane boy damgası var burada. Mühür gibi adeta. Hı hı. Devlete bağlı olan, itaat eden boyların her biri bu stel diyorlar ama işte taşa gelip şeylerin damgalarını kazımışlar.
Biz de buradaydık gibi.
Tabii gibi bir devlete aidiyetlerini göstermek açısından Hanuy, Hunuy diye iki ırmak, işte o çok zengin, bol otlu dediğim yerde iki ırmağın tam birleştiği yerde, tepenin üzerinde Kutsal Kızıltepe ve ilginçtir bakın on iki hayvanın Türk takviminin heykelleri var. Bunlar e, işte Uygur dönemi mi Göktürk dönemi mi diyorlar. Ben daha çok Göktürk ve Kutluk Kağan dönemine ait olabileceğini düşünüyorum. Çok büyük bir kurgan. Bunun içi de e, kazıldı. E, şey içerisinde ama e, bir herhangi bir şey çıkmadı. Yani yazı veya işte şey olarak
Hayır, daha önceden ziyaret edilmiş olmasın da.
o, o da olabilir. Yani yıkıldıktan sonra her dönem dünyanın her yerinde oldu.
Peki bu hayvanlar neyi sembolize ediyor?
Her biri bir yılı sembolize ediyor. İşte koç, koyun yılı diyelim, o e, tavuk yılı, horoz şeyle, kaplan yılı.
Hı.
Ona benzer onların şeylerini görüyoruz.
Ama dişlerine varıncaya kadar bayağı e, detaylı çalışma.
Evet. Tabii.
Aslında işte medeniyetin geldiği yeri de göstermesi açısından bunların varlığı çok önemli.
Bu nokta. Yani o heykeller işte bu heykel evet.
İşte barbar dedikleri adam bunu yapamaz.
Yapamaz.